Arkadaşlar geçen video için özür dilerim. Çok şımardım. Ama bu video doğru düzgün çiziyor. Diğer video acayip şımardım. Normalde öyle birisi değilim.
Öyle verirse. Ha? Arkadaşlar o videoda sürpriz sonu yoktu çünkü kavgayla bitti o videonun sonu, o yüzden.
Bu video sürpriz konuk var.
Konuk değil oğlum. Zaten senin sesini söylüyorlar. Çocukla bir gün ikinci videomuzla hepinize tekrar merhaba.
Arkadaşlar geçen video için gerçekten çok özür dilerim. Belki
Arkadaşlar özürünü kabul ediyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar Stumble Guys şeyini nasıl açacağız? Şuna tıklıyor.
arkadaşlar ikinci sınıfa gidiyorum. Bence kırmazsınız beni.
Yani beni takip edenler ikinci sınıftan bayağı büyükler. Oğlum. Arkadaşlar bu arada yayın çekeceğimi biliyordu bu arada. Ay bu kişi o yüzden beni davet etti. Sırf ismi gözükmek için. Ama isimler <laughs> bende gözükmüyor maalesef. Arkadaşlar yani affetmeleri biraz zor. Çünkü beni takip ediyorlar. Değil mi arkadaşlar? Siz benim videoları biliyorsunuz. Bitti.
Arkadaşlar bir sürpriz ses gelebilir.
Sünger Bob yüzü.
Sürpriz ses gelebilir.
Ne, kimin sesi? Duydular seni, abinin sesi ya. Yani ben
Belki ama söz veremiyoruz.
arkadaşlar ben 6. sınıfım, bir de bu çocuğun Sünger Bob tipini göstereceğiz. Arkadaşlar tipi çok Sünger Bob'a benziyor. Bana mı öyle geliyor? Biraz daha fotoğrafını gösteririz size. Arkadaşlar ama sonunda da olmayabilir. Bir arada da olabilir. Çünkü siz sürekli direkt sonları alıyorsunuz. Aslında ben de öyle yapıyorum. O yüzden sona doğru almayacağım.
Arkadaşlar ya da bu video göstermeyebiliriz. Ama bu videoya bir en az 5000 like gelirse
Ehe, benim daha 337 kişi takip ediyor.
olsun olsun. İnanıyorum ben size.
Evet arkadaşlar belki olabilir yani.
Yapmazsanız göstermeyebiliriz. Ama atmayabilirsiniz.
Yani çocuk doğru diyor.
Sizin tercihiniz. Ama bize destek olmak istiyorsanız atın.
Ve izlemeniz lazım. En az 10, en az bu videoya kaç görüntülenme yapalım? Beğeni değil de.
5.
Hayır. Ne 5 görüntülenmesi oğlum. Benim videolarım en az bir 10 20 görüntülenme alıyor. Geğirdin mi sen?
<laughs> Giyinmedim.
Geğirdi. Geğirdi arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar giyinmedim.
Yalan söylersem ben şuradan şuraya uçayım.
Aa, uçtum. Gerçekten de geğirmemiş.
<laughs> Bak ne dedim.
Geğirdi arkadaşlar, hem de <laughs> diye geğirdi. Pırtladın mı sen?
Hayır.
Pırtladı.
<laughs> Ya hayır.
Pırtladı. Pırtladı.
Ya yemin ederim pırtlamadım.
Pırt diye ses geldi arkadaş.
Ya yemin ederim Allah Kur'an çarpsın bak Allah'ın adını ağzıma alıyorum.
Ak kazandı. Ak kazandı.
Bak Allah'ın adını ağzıma alıyorum.
Lan şuş lan.
<laughs>
Benim o bardak. Doldursun, seninki bittiyse dolduralım mı?
Arkadaşlar size bir şey demem lazım.
Dolduralım mı?
Ha?
Dolduralım mı? O ne lan? O ne?
<laughs> Arkadaşlar şu an Çınar madalya ile saldırıyorum. Madalya!
Dolduralım mı?
Ha?
Tekrar dolduracağım mı sen kendi soda şeyine?
Sen doldurursan doldur.